Burada yürek çok önemli. Ben senin yüreksiz olduğunu düşünüyorum.
Resmen skandal.
Yanlış duymadım.
Ustana bir daha sor istersen.
Çocuğu bile bile potaya gönderdiler.
Ben kimin arkasına sığınmışım ki önce bunu açıklaman gerek.
Akşam eve git.
Bence hiçbir suçu yoktu. Gereksiz sözlerin var yani. Buna bir son ver.
Bir daha itham, ithamlarda bulunurken lütfen arkasında olur ki insanlar da ne, ne olduğunu bilsin.
Evet, herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Yorumlu Yorum'a hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün enteresan bir konuyu sizlerle konuşmak üzere buradayım. Ve Master Friend'e hoş geldiniz. Burak Kaya'nın birinci haftanın sonunda söylediği söz sanırım şu an gerçekleşiyor gibi görünüyor. Resimde gördüğümüz arkadaşımız Burak Revanbaş. Dün akşam kırmızı takımın takım oyununda yenilmesinden sonra potaya giden ikinci isim oldu. Çok enteresan, adaletsiz bir durumla karşı karşıyayız. Her zaman öne çıkarmaya çalıştığımız adaleti maalesef dün akşam bu yarışmada göremedik. Resmen bir facia yaşandı. Hala aklım alabilmiş değil. Neden Burak Revanbaş yazılmış onu da anlayabilmiş değilim. Dilan'ın Burak Revanbaş'a söylediği zaten kabul edilebilir değil. Şimdi bu arkadaş Burak Revanbaş. Kendisi sessiz, sakin, kendi halinde. Takım oyunlarında biraz etkisiz diyebiliriz kendisine. Biraz geri planda duruyor açıkçası. Biraz sıkıntıları var yani sosyal olarak biraz sıkıntıları var ama çok da öyle abartılacak derecede, potaya gönderilecek derecede dün akşam bir yemek yapmadı. Dün akşam iki tabak diskalifiye oldu. İkisi de yenilebilir değildi. Kaptanın yazılması gereken bir oylamada maalesef bu çocuğun ismi yazıldı. Neden yazıldı? Hiç kimsenin bir anlam verebilmişliği yok. Bakın şu üç kişiye çok dikkat edin. Yaz, Metin ve Melih. Bunlar evet aynı odada kalıyorlar ve kafalarına göre bir takım oluşturmuşlar. Ve takımlarına oyuncu seçerken birilerini de maşa olarak kullanmaya, yem olarak kullanmaya sanırım gayret göstermişler. Çok adaletsizce bir oylama yapıldı dün akşam. Gerçekten inanılması güçtü. Dilan, çok başarısız bir iki hafta geçirdin Dilan. Neden bu kadar yani Burak'a bu kadar yükleniyorsun ki? Burak Revanbaş'ın bence o kadar üzerine gidilecek bir durum söz konusu değildi. Hani yok çok iyi bir insansın, yok çok efendisin ama yanlışların var. Kusura bakma ama yani takım oyunundaysan bir yanlış varsa bunu söylemek zorundasın. İnsanlara yaptığı yanlışı söyleyeceksin ki insan yaptığı yanlıştan dönsün. Bu yarışma böyle gitmez. Yarın öbür gün sen gideceksin. Bu çok açık belli. Tabakların geçmiyor. Rezilsin. Daha ne diyebilirim yani? Ben de Burak Revanbaş gibiyim bu arada. Yani neden onun yazıldığıyla alakalı hiçbir fikrim yok. Sadece Metin'in takımda istemediğini biliyorum. Yani Burak Revanbaş'ı Metin takımında görmek istemiyor. Zaten hem geçen hafta hem bu hafta en sona bırakılmıştı. Ama bence takımda olmaması gereken biri değil, yani çalışmayan, bir şeyler yapmayan biri değil. Evet, biraz modu düşüyor. Modu düştüğünde de bu tabaklarına olumsuz olarak yansıyor. Ama kesinlikle bence Burak Revanbaş'a yapılan bir haksızlıktı.
Dün akşam fragmanı izlediğimde tam böyle düşüncelerimi yansıtan yorumlar okudum.
Hemen onlardan birkaç tanesini sizinle paylaşmak istiyorum sevgili arkadaşlar.
Bihter Ziyagiller demiş ki, ben şu takımın oylamasına iki haftadır anlam veremiyorum. Burak'ın tabağı kaybetmiş olabilir ama beğenildi. Orada rakipsiz kaybeden Dilan varken yazılmaması çok saçma. Yemek olması yeterliydi kazanması için ama bunu bile yapamadı. Çiğ et çıkardı. Buna rağmen yazılmadı. Pardon, ne olması lazım artık Dilan'ın yazılması için? Kesinlikle iki haftadır Dilan hiçbir şekilde potaya gitmiyor. Aslında birinci haftada gitti ama özellikle ikinci haftada performansı bence çok kötüydü. Potaya yazılması gereken isimlerden biriydi diye düşünüyorum. Burada bence en güzel yorumu İrem Toprak yapmış. Birincisi Metin dokunulmaz değil. Ona da oy vermeliler. İkincisi Dilan ve Serpilay'dan sıkıldım. Bir halt kazandıkları yok. Özellikle Dilan bir et bile pişirmemesine rağmen dokunulmaz gibi davranmaları çok saçma. Burak'a haksızlık oldu. Tabağı kazansaydı da yine takım kaybediyordu. Metin, Dilan ve Serpilay'ın tuhaf bir bağlantısı var, çözemedim. Onun dışında Metin, Melih, Yağız da kankacılık oynuyor zaten. Vural'ı sevmezdim ama bugünkü yaptığı şey çok iyiydi. Elini taşın altına koyabiliyor, bazılarının aksine. Bir dakika, evet, burada Vural'a da değinmek istiyorum. Vural, MasterChef'e hoş geldin. Yeni geldin. Ee, sen de resmen dalga geçiyorlar ve sen de potaya isminin yazılmasını söyledin. Güzel kardeşim, maalesef burası MasterChef. Seni sevdikleri için potaya yazmadılar veya çok başarısız olduğun için potaya yazmadılar. Seni böyle en zayıf biri olarak gördüler ve potaya yazdılar. Metin, Melih ve Yağız'a gelecek olursak, kankacılık oyunundan vazgeçin. Bu oyundan sadece bir kişi şampiyon olarak çıkacak. Bu hal ve hareketleriniz maalesef sizi ileri taşıyamayacak. Özellikle Metin Usta'ya buradan seslenmek istiyorum. Sana karşı şu an hayal kırıklığı içerisindeyim. Eğer Burak Revanbaş'ın bir hatası varsa ona söylemelisin. Aksi takdirde benim gönlümde bir kırıklık olarak kalacaksın. Ben favori olarak seni görüyordum bu yarışmada ama maalesef herkesin usta usta dediği, şef dediği Metin bence dün yanlış bir hareket yaptı. Evet, çok konuşmayı sevmiyorsun. Biraz içinde yaşıyorsun bazı şeyleri ama konuştuğun insanlar da var, bunu görebiliyoruz. Lütfen adaletsizliğe ortak olma. Ciddi bir gruplaşma var bu arada MasterChef'te. Bu sadece dün akşam kırmızı takımda olan bir şey değil. Mavi takımda da böyle bir gruplaşma var. Mesela mavi takım kaybetseydi pota yazılacak isimler belliydi. Görkem vardı orada. Fatmanur zaten vardı. Biraz sivri dilli olduğu için onu yazacaklardı muhtemelen. Ya da Ayaz olabilir. Kurbanlar çoktan seçilmişti takımlara. Bir gruplaşma var. Bu gruplaşmanın da acilen bence çözülmesi gerekiyor.
Çok şükür ki MasterChef o kadar adaletsiz bir oyun değil. Son gidecek olan yine tabağıyla gidiyor. Yapamazsa gidiyor. Ama tabii psikolojik olarak bir çöküntüye de uğrama var. Burak Revanbaş'ın bu ikinci eleme gecesi olacak. Bence bir insan üzerine bu kadar gidilmez. Gereksiz de çok saçmaydı. Ve ben şunu söylüyorum. Yapılabilen tabaklar değil, değerlendirilmeyen tabakların yazılması lazımdı. Özellikle Kaptan Melih ve Dilan'ın tabağının yazılması lazımdı. Vural'ın öyle çok bir sıkıntısı yoktu. Yani yemeği yaptı. Evet, hakim olmadığı bir yemekti. Ve akıllıysanız eğer zaten Hint olan bir yemeği geçen haftadan bir oyuncuyu vermeniz lazımdı. Ama gittiniz yeni gelen bir oyuncuyu verdiniz. Evet, reçetelere aşina, bir şeyler yapabiliyor. Bunu unutmamak gerek. Vural çok başarılı biri olduğu için değil, yedeklerden kendisinden daha başarısızlar olduğu için ana kadroya yerleşti. O yüzden bence biraz adaletli olunması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet, ben sizlerin yorumunu çok merak ediyorum. Bu arada siz de videoma yorum yaparsanız çok sevinirim. Betül demiş ki Burak Revanbaş'a bence çok yazık oluyor. Çocuk elinden geleni yapıyor. Sırf bir gruba dahil değil diye kulis yapıp ona buna laf atmadığı için hep gözden çıkarılan oluyor. Yemek bile çıkaramayan yarışmacının biri geliyor, sana yalan yanlış ithamlarda bulunuyor. Gerçekten sabrını tebrik ediyorum ama merak etme, herkes neyin ne olduğunu görüyor. Umarım potadan çıkamayıp kim vur diye gitmesin. Evet, bu da çok önemli. Potadan çıkmak gerçekten çok zor. Özellikle Metin Usta. Hep sınırda geçiyorsun. Gitmekle kalmak arasındasın. Bunun farkında değilsin. Azimli ve istekli göremiyorum maalesef seni. Melih, yine sen de öylesin. Evet, başarılı tabakların var ama gitmek ve kalmak arasındaki ince çizgidesin. Opelya demiş ki Burak'ın hakkı yenildi ve sinirlenmesi çok normal. Tabii ki herkes istediğini yazar ama adil bir insan Burak ve Büşra yerine Dilan'ı yazabilirdi. Özellikle de Dilan'ın söylediği sözler falan aşırı gereksizdi. Üzüldüm Burak için. Yani bir insana yüreksiz demek ne demek yani? Gitmiş, muhtemelen olay şu. Mavi takım Metin'in kaptanlığında iki mağlubiyet aldı. Ve Metin zaten Burak Revanbaş'ı takımda istemiyordu. Ama bir şekilde almak zorundaydı. Çünkü öyle ya da böyle Burak Revanbaş bu takıma girecek. Burak Kaya çünkü geçen haftaya eksi olarak girdi. Ben bu yarışmanın sırrını çözenleri gördüm. Fatmanur ve Burak Kaya bu yarışmanın sırrını çözmüş. Çok güzel oynuyorlar. Dilan şu anki durumu Fatma Nur'dan maalesef daha itici bir durumda. Ya tabak yapamamışsın, et pişirememişsin. Yenilebilir bir tabak yapmış, değerlendirilebilir tabak yapmış insana yüreksiz diyorsun. Bence biraz sen yüreğini ortaya koy. Merve Vural bir yorum yapmış. Çok sevdiğim bir yorum. Çocuğa yüreksiz deyip ben hiçbir şey demedim demen çok absürt. Dilan başkalarının arkasına sığınarak programın sonuna gelemeyeceksin. En kısa zamanda eleneceksin. Madem Metin Usta'dan bir şeylerden rahatsız, kendisi dile getirseydi. Zaten Burak Metin'e sorduğunda Metin seni bir güzel bozdu. Evet. Evet Dilan. Yani ustanın kanatları altındasın ama sonun çok yakın.
Böyle böyle birçok yorum var arkadaşlar. Ben elimden geldiğince bunlardan birkaçını okumaya çalıştım. Dünkü adaletsizliğe karşı ben susmak istemedim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.